Estaizu billah. Ya eyyuhel Resul. Ey Resul, benim Habibim, Peygamberim, belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana gelmiş, inmiş olan Kuranı Kerim'i yani tebliğ et, anlat, insanlara duyur. Ve in lem tef'al, eğer böyle yapmazsan fema bellagte risaletehu. O zaman onun risaletini yani elçiliğini yapmamış olursun. Risaletini tebliğ etmemiş olursun. Böyle yapma. Anlat. Kimseden çekinme. Kimsenin hatırı kırılır diye düşünme. Sana ben neyi vahyettiysem hepsini anlat ve hiç kimseden çekinme. Vallahu yasimuke minen nas. Allahu Teala seni insanlardan koruyacaktır. Arkadaşlar tefsirlerde der ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önce bazı ashab-ı kiram onu bekliyorlardı. Hani nöbet tutuyorlardı. Çünkü Yahudiler tehdit etmişlerdi. Hani bir zarar vermek için uğraşıyorlardı. Yahudilerden başkası da yani bir suikast yapmak, hatta biliyorsunuz çok denediler yani. Mevla Teala müsaade etmedi. Ama bu ayet inince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashaba dedi ki gidin kendi işinize ve bu konuda ben müsterihim dedi. Allah-u Teala seni insanlardan koruyacak diye vahyedince herkes işine dedi. Artık kimseden çekinmiyordu. Bu ayet-i kerime indikten sonra bir rivayete göre bu Uhud savaşından sonra indi. Peki hani bazı münafıklar derler ki Uhud'da hani Efendimizin dişi kırıldı ya, niye orada korumadı onlardan? Şöyle diyor, Uhud savaşından sonra bu ayet indi. Veya başka bir mana, Allah-u Teala insanların onu öldürmekten koruyacağını vahyetti. Sıkıntılar o ayrı çekecek. Bütün peygamberler sıkıntılar çekmişlerdi. Belalarla imtihan olunmuşlardı. Hiçbir peygamber sıkıntısız bir hayat geçirmedi. Ve hatta çoğunu kestiler testerelerle. Onun için o konuda değil, yani seni öldürmeyecekler. Kimse öldüremeyecek. Onun için çekinme, anlat. Peygamber Efendimiz'e diyor, Habibim anlat. Tabii bu söz bize de ha. Bakın arkadaşlar, eğer bir insan çok büyük sıkıntılara girmeyecekse anlatacak. Ama hakikaten dayanamayacağı sıkıntılara sokacaklarsa onu erteler. Der ki münasip bir zaman, zemin bulduğumda anlatırım. O şekilde olur. Tehir eder yani. İnna Allah la yehdil kavmel kafirin. Allah-u Teala kafirleri, kafir olan topluluğu hidayet etmez. Yani onları sana zarar vermek için muvaffak etmeyeceğim. Onlar muvaffak olamayacaklar sana zarar vermeye.
Muvaffak olamayacaklar. Kafir kalmak isteyene Allah zorla hidayet vermez. Eğer bir insan dese ki kafir olmasına rağmen yahu ben hakkı hakikati arıyorum. Samimi olarak ya Rabbi bana hangi din gerçekten haktır? Bana onu göster, muvaffak et beni ona. Biraz da araştırsın. En azgın kafir de olsa Allahu Teala hidayet verir. Nasip eder.